Audio Jungle.
İnsanlık tarihi kadar eski, medeniyetlerin beşiği, milli ruhun ve direnişin simgesi, esarete boyun eğmeyen kahramanlar diyarı, şiirin ve edebiyatın Anadolu'daki başkenti. Tarih boyunca sayısız medeniyetin ev sahibi, lezzet diyarı, doğa harikası. Akdeniz'in altın kenti Kahramanmaraş. Akdeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun tam ortasında yer alan Kahramanmaraş, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Dört mevsimi barındıran iklimi, eşsiz doğası ve tabiat güzellikleriyle Kahramanmaraş, antik çağdan günümüze Anadolu'nun göz bebeğidir. Kahramanmaraş binlerce yıldır insanların, kültürlerin ve medeniyetlerin buluştuğu uygarlıklar kentidir. Kimi zaman Germanika antik kentinde bir mozaik, kimi zaman ziyaretçisinin gönlüne huzurlar nakşeden Eshab-ı Keyf Külliyesi, kimi zamansa şehrin merkezinde huzur saçan Ulu Cami'dir Kahramanmaraş. Ceyhan Nehri'nin bitmek bilmez serinliği ve bereketi sular bu toprakları. Yedi uyurlar sessizce bekler misafirlerini. Anadolu mutfak kültürünün zenginliği içinde lezzet bulur damaklar Kahramanmaraş'ta. Eşsiz lezzetler kırmızı biber, tarhana ve dondurmayla şenlendirir sofraları. Tencereden sofraya bir lezzet şölenidir Maraş mutfağı. Alın teriyle işlenen bakır, el emeği göz nuru ahşap oyma, göz kamaştıran altın, sim sırma nakış, hünerli ellerde hayat bulur Maraş'ın çarşılarında. Cumbalı pencereleri, süslü çeşmeleri, geniş avlularıyla ziyaretçilerini bekler Maraş evleri. Şiirin ve sanatın başkentidir Kahramanmaraş. Ses söz olur, şiirle gönüllere ulaşır Maraş'ta. Yedi güzel adamın şehridir Kahramanmaraş. Dünyada İstiklal Madalyası alan ilk şehirdir Kahramanmaraş. Sütçü İmam'ın attığı ilk kurşunla istiklalden istikbale yiğitler diyarıdır Kahramanmaraş.
Esarete boyun eğmeyen kahramanlar diyarıdır Kahramanmaraş.
Audio Jungle.